Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir yere taşınıyorum. Ve bomba bir bug geldi. Ama bu çok çok oyunculukta işlemiyorsa. Server'ın saati olduğu için bu. İlk önce ayarlara giriyorsunuz. Göstereyim bak. Benim sıfır amberim var ya bak. Show offer. Bunu. R number. Ne lan? <laughs> Arkadaşlar, ben bir şey anlamadım. Show offers. Hiçbir şey anlamadım. Bakın. Şimdi ben bu saati falan düzelttiğim için bu bug gitti. Ay. Bu bug gittiği için şimdi bak. Şunu at, şunu at, şunu at. Hı, tamamdır. Bunlar böyle Android cihazda yaparsanız bak. Ben bunu Temmuz'un 24'ündeydi benim. Saat 1'deydi. Bakın şimdi. Hop, şu PMAM ile oynamayın. 2 attım, örnek veriyorum. Birden 2 attım. Sonra 1, 2, 3 reklam izle diyoruz. Çok kişi de görmüşsünüzdür bunu. Reklamımızı izliyoruz. Sesini kapatacağım. Telif yemek istemiyorum. %100 telif yiyeceğim ama olsun. İnşallah telif yemem. Telif yersem size video atamam. Lan. Bak, aldım 2 amber. Bak burada 14 dakika 15 dakika sonra yeniden al diyor. Ama ben durur muyum? Durmam. Şuna sürem. İnternet bozuluyor ama söyleyeyim yani. Eski şu izinleri açın yeniden sonra işiniz bitince.
Sonra bir çoklu sunucuya girin. Düzelir o zaten. Bakın hop Primal Pass'im var gibi. Hop 4 amber. Nasıl? Hiç kesmiyorum bakın. Hiç şeyle oynamıyorum. Bakın hop. Bir dakika bile oynadım. Bakın. Hop oynamıyor. Ben sadece saati ilerletiyorum arkadaşlar. Hop bakın. 6 amberim oldu. Şimdi buradan ayarlara geliyorum. Saati 5'e atıyorum. Böyle çok saat gelirse bir ay ya da bir gün ilerletin. O zaman geçiyor. Bak kanıt olsun diye şu Mirror Shoot Balm alacağım. 3x balm alacağım. Biraz kışkırtma videosu da gelecek. Teyzemin oğlunu kışkırtma yapacağız. Yengemin oğluyla beraber. Çok kaşındı o bakın. 10 amberim var. Bakın satın almak için satın al. 10 amber satın almak için alma. Gördüğünüz gibi alabiliyorum ama ben almayacağım. Hayır sizi üzmeyeyim, alayım. Alım. Bakın alındı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aldım. Bu kadar basit bu. Şimdi arkadaşlar güle güle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu videomuz şimdi bitti. Birazdan Enkilo eğitme videosunu yayınlayacağım. Ama gelişip de yayınlayacağım. Şimdi gelişeceğim, yayınlayacağım. Hadi herkese bay bay.